Merhaba arkadaşlar. Ben Sedat Tanıbalı. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan hepinize selamlar, saygılar diliyorum. Belki sosyal medya hesaplarından takip eden arkadaşlarımız varsa yeni aracımın içindeyim. Yeni aldığım aracın içindeyim. Bu süreci paylaştım mümkün oldukça noterine kadar. Ordu'ya gittik. Ordu'dan memlekete geçtim. Baba topraklarına adım attım Erbaa'ya. Erbaa'dan İstanbul'a geldim. Ben şu an İstanbul'dayım. İstanbul'da halletmem gereken işlerim var şu anda. Onları halletmeye çalışıyorum. Neden Renault Clio 2 hatchback kasa aldım ve tek kapı aldım? Onu da size hemen söyleyeyim. Daha önce Opel Tigra vardı. Hatta MVM de var. O ayrı bir konu. <clears throat> Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu an benim ticari aracım kilometreye 1 lira 10 kuruş 15 kuruş arasında yakmakta. Malum ülkemizdeki yakıt yüksekliğinden sebebinden dolayı artık kendi otomobilimizden, yani kendi ticari aracımızla gezemiyorduk. Biliyorsunuz ki ben kamyonetten hem ticari faaliyet hem de bir taksi olarak kullanıyordum. Artık yakıttan dolayı böyle bir lüksümüz maalesef kalmadı. Ben de bu sebepten dolayı daha önce Opel Tigra'da kullandığımı bilen arkadaşlar var. Ona benzer parçası daha ucuz bir araba arayışına girdim. Tabi Polo'ymuş, işte Peugeot 206'ymış, birçok araçla karşı karşıya geldik, araştırdık. İşlerin de en mantıklı seçimi de tabii ki Renault Clio oldu. Hem parça bolluğundan, parçasının ucuz olmasından ve de yakıtın gerçekten cimri olmasından. Yaklaşık olarak 1000 kilometre yol yaptım Ordu'dan buraya. Biraz da Ordu'da gezdim. Ne kadar yaktı desek 220 lira kadar bir yakıt yaktı. Bu da LPG'de. Tabii ki donanım olarak airbag, klima, sunroof birçok özelliğe de sahip. Bunların 1.4 olan araçları bu özelliklere sahip değil. Hatta otomatik camları bu tarafta. Buradaki bu kolumun olduğu gösterdiğim tarafta. Alınabilir mi? Bir de şöyle söyleyeyim. Diğer hatchback değil de sedan kasaların ve 4 kapılı olanların kilometreleri çok. 300 binde, 350 binde ama tek kapıların kilometreleri az. Mesela örneğin benim şu an aldığım araç tam 151 binde. 150 binde diyelim. Ama diğer türlü 4 kapılı bir araç alsaydım 300 binde, 250 binde, motor yiyip yemeyeceği de gayri meşhur. Ha, tabii ki bu araç 250 bini gördükten sonra ya da 200 bini gördükten sonra benim için yeter. Muhakkak satışa çıkarabilirim. Her arabada olduğu gibi mutlaka bunun da değişen parçaları vardır. Şu an günümüzde yani 2010 modele kadar değişen parçalar var. Bir de şu konuda değinmeden önce şurada söyleyeyim.
Renault Clio alınır mı? Ya bence alınır. Bugün 81 ilin neresine giderseniz gidin parçasını muhakkak bulursunuz. Yani bu yüzden alınır. Parçasının ucuz olmasından, pazarın hızlı olmasından. Hani ben aklımda her zaman şöyle kalmıştı. Bu Renault'lar aslında hep şey arabasıydı. Memur arabası hep öyle kalmıştı aklıma. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Renault Clio hakkında çok videolar gelecek. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.